Evet arkadaşlar, bugünkü dersimizde ilk çağda başlıca medeniyet havzaları konusunu işleyeceğiz. Hocam hangi medeniyetleri göreceğiz? Anadolu medeniyetlerini göreceğiz. Mezopotamya medeniyetleri, Mısır medeniyeti, İran, Çin, Hint, Ege, Yunan, Akdeniz, kısacası bütün medeniyetleri göreceğiz arkadaşlar. O halde başlayalım. Öncelikle Mısır medeniyeti ile başlayalım. Mısır deyince aklınıza Nil Nehri gelsin arkadaşlar. Diyelim ki burası Mısır olsun. Mısır'ın tam ortasından geçer ve Mısır'a hayat veren nehre biz Nil Nehri diyoruz ve Mısır medeniyeti de bu nehrin etrafında kurulmuştur. Eğer bu nehri ortadan kaldırırsanız zaten Mısır medeniyeti diye bir medeniyet burada kurulamazdı arkadaşlar. Mısır medeniyeti çok az istilaya uğramış bir medeniyettir. Bunun sebebini söyleyeyim. Şimdi arkadaşlar Mısır'ın kuzeyine baktığınızda Akdeniz var. Akdeniz'den gelemezler. Neden? O dönemde büyük gemiler yoktu. O denizleri aşamazlardı. E şimdi batısına baktığımızda e batıda çöl var. E güneye baktığımızda e güneyde de çöl var. Şu tarafa baktığımızda arkadaşlar buradan bir Kızıldeniz var. E deniz olduğu için şuradan yine geçemezler. Bir tek burası kalıyor arkadaşlar. Burada da çöl var. Hangi çöl? Sina Çölü. Meşhur Sina Çölü var arkadaşlar. Baktığınız zaman Mısır medeniyeti kapalı bir kutu gibi. Mısır'ın etrafı doğal setlerle çevrilmiş arkadaşlar. O yüzden Mısır özgün bir medeniyet olarak uzun yıllar boyunca kalmayı başarmıştır. Hocam ne zamana kadar? Ne zaman ki artık bu denizleri e, aşabilecek teknolojiler gelişiyor, işte o zaman Mısır medeniyetini de işgal edecekler. Ama bu dönemde çok fazla istilaya uğramayacak. Ayrıca Mısır medeniyeti de Nom adı verilen şehir devletleri halinde e, bu bölgede yaşamışlardır arkadaşlar. Hatırlıyorsanız yazıyı Sümerler icat etmişti. Çivi yazısını bulmuşlardı. E, Mısır ne yaptı? Hieroglif yazıyı yaptı arkadaşlar. Yani resim yazısını yapmışlardır. Ayrıca papyrus kağıdını da üretip yazılarını bu kağıtlar üzerine yazmışlardır. Bakın Nil Nehri'nin etrafında papyrus bitkisi vardı ve bu bitkinin yapraklarından papyrus kağıdı üretildi ve bu kağıt kullanılmıştır. Bu medeniyet çevresindeki medeniyetlere göre oldukça gelişmiştir. Özellikle mimari, astronomi, matematik ve tıp alanında ilerlemiştir. Mesela tıp alanını özellikle belirtmek istiyorum. Ne gibi çalışmalar yapıyorlar? Onlar mumyacılık yapıyorlar arkadaşlar. Bakın mumyacılık alanında çalışmalar yaptıkları için özellikle eczacılık alanında ya da kimya alanında da geliştiklerini söyleyebilirim. Bakın mumya yaptıkları için insanların iç organlarını çıkartıyorlar. İnsan vücudunu çok iyi tanıdıkları için tıp alanında son derece o dönemin koşullarına göre ilerlemeyi başarmışlardır. Ayrıca Firavun adı verilen tanrı kralları vardı ve bu tanrı kralları içinde piramit adı verilen anıt mezarlar yapmışlardır arkadaşlar. Bakın devasa anıt mezarlar yapılmış. Hatırlayın Keops piramitlerini. E bu piramitleri yapmak kolay değildi.
Demek ki mimari alanında da geliştiklerinin bir göstergesi olarak karşımıza çıkıyor. E tüm bunları yapabilmek için güçlü bir matematik bilgisine sahip olmaları gerekiyordu ve aynı zamanda göğü, yıldızları da inceledikleri için astronomi alanında da gelişmiştir. Mısır medeniyeti ve özellikleri bu şekildeydi. Sıradaki medeniyetimiz İran medeniyeti. İran deyince aklımıza Medler ve Perslerin gelmesi gerekiyor arkadaşlar. Bakın ilk büyük medeniyeti Medler kurmuş, ancak Persler gelip Medleri yamultuyor ve artık Medleri ortadan kaldırıyor. Böylelikle Perslerin dönemi İran'da başlamış oldu. Bu dönemde İran toprakları, burası İran olsun arkadaşlar, o kadar gelişiyor ki ta gidiyorlar gidiyorlar gidiyorlar. Nereye kadar topraklarını genişletiyorlar? Yunanistan'a kadar topraklarını genişletiyorlar. Bakın bu kadar geniş topraklara hakim olmak, bu kadar geniş toprakları yönetmek kolay değildi. O yüzden topraklarını eyaletlere bölüyorlar. Satraplık adı verilen eyalet sistemini bu şekilde oluşturdular. Demek ki satraplık niye kurulmuş? Toprakları çok fazla genişmiş. Bu toprakları yönetmek kolay değilmiş. O yüzden bölmüşler küçük küçük eyaletlere ve her bir eyalete satrap verilmiş. Yani vali gibi düşünebilirsiniz aslında baktığınız zaman. Peki bu satraplara bilgi akışını ne sağlayacak? Tabii ki de posta teşkilatı sağlayacaktı. O yüzden tarihin ilk düzenli teşkilatı olan posta teşkilatını İranlılar kurmuştur. Bakın topraklar çok geniş. Satraplara bölmüşüz buraları. E buralara bilgi akışı gerekiyordu. İşte bu bilgi akışını sağlaması için posta teşkilatı kurulmuştur. İlk olduğu için de buraya yıldızımızı atabiliriz. Ayrıca İranlılar Zerdüştlük dinine inanmışlar ve özellikle ticaret ile uğraşıp kral yolunu yapmışlardır. Kral yolu tarihteki en önemli ticaret yollarından birisidir. Bakın bir tarafı, bir ucu Sart şehrinden başlar. Diğer bir ucu nereye kadar gider? Sus'a kadar gider arkadaşlar. Çok uzun bir bölgeye gider ve buradaki ekonomik kazançların büyük çoğunluğu kral yolunda gerçekleştirilmiştir. Ve İran'da bu yola egemen olan e, medeniyetlerden birisiydi. İran medeniyeti ve özellikleri de bu şekildeydi. Sıradaki medeniyetimiz Çin medeniyeti. Arkadaşlar bakın tarihte en önemli iz bırakan medeniyetlerin başında Çin medeniyeti gelir diyebilirim. Bu adamların kafası zehir gibi çalışmış. Bakın kağıt, barut, matbaa, mürekkep, pusula gibi tarihe yön verecek çok önemli buluşların altında kimin imzası varmış? Çin'in imzası var. Hocam bu kadar şeyi nasıl bu adamlar icat etmiş? Artık Çinler ne yiyor ne içiyorlarsa, hani bu yarası çorbasından tutun da pitonlara, timsaha kadar yiyorlar. Ne buldularsa yiyorlar baktığınız zaman. Demek ki bu yedikleri şey zihinlerini açmış ki bu kadar şey bulmuşlar. Ayrıca mimarlık, heykelcilik, resim gibi sanatlarda da ilerlemişlerdir. Çin medeniyetinin en önemli geçim kaynağı o dönem için bir ticaret yolu vardı. En önemli ticaret yollarından birisidir bu. Hemen hatırlayalım bu yolu. Neydi ismi? İpek Yolu.
Bakın zaten üç tane ticaret yolu duyacaksınız. İpek yolu, baharat yolu ve az önce duyduğunuz üzere kral yolu vardı. Bu üçü o döneme yön veren e, ticaret yollarından birisiydi. Çin medeniyeti de ekmeğinin büyük çoğunluğunu İpek yolu üzerinden yiyordu. Ayrıca tedavi amaçlı akupunktur ve masaj kullandılar. Günümüzde de zaten bu masajlar hala meşhurdur. Asya masajları olarak geçer. Birçok bölgemizi ağrıdığı zaman gideriz Asya masajı yaptıraraktan, akupunktur ya da masaj yaptıraraktan e, bu ağrılarımızdan kurtulabiliriz. Demek ki tedavi amaçlı bunları kullanan ilk medeniyet kimmiş? Çin'miş. Çin medeniyeti de bu şekildeydi. Şimdi de Hint medeniyetinin özelliklerine biraz bakalım. Hint medeniyetini duyduğunuzda özellikle matematik alanı aklınıza gelmesi gerekiyor. Matematik alanında geliştirdikleri rakam sistemiyle dünya tarihine katkıda bulunmuşlardır. Sadece matematikte mi ilerlemişler? Tabii ki de hayır. Ayrıca müzikte de eski notalama sistemini Hint müzisyenlerine ait olduğunu unutmayın. Bakın hem matematik hem de müzik gibi alanlarda önemli çalışmalar yapmışlardır. Bunun yanı sıra resim, heykel ve şiire de önem vermişlerdir. Ayrıca Hint medeniyetinin ekonomisinde de bir ticaret yolu var. Çok önemli bir rol oynamıştır. Hemen ismini yazıyorum. Baharat yoludur arkadaşlar. O zaman baharat yolunu gördüğünüzde Hint medeniyeti, İpek yolunu gördüğünüzde Çin medeniyeti aklınıza gelsin. Persleri, İranlıları gördüğünüzde de Kral yolu aklınıza gelebilir arkadaşlar. Demek ki baharat yolu da Hint medeniyetinin en önemli ekonomik kaynaklarından birisi olarak gösterilebilir. Ayrıca çok meşhur bir sistemleri vardır. Kast sistemi arkadaşlar. Kast sisteminde sınıflar arası geçiş yoktur. Şimdi atıyorum burada doğduysanız arkadaşlar bir üst sınıfa geçmeniz mümkün değil. Sadece yatay bir geçiş var. Yukarıya doğru herhangi bir geçiş ya da iniş söz konusu değil. Atıyorum köle olarak doğdunuz. Hiçbir zaman yükselemezsiniz. Ömrünüzün sonuna kadar köle olarak kalırsınız. Ya da diyelim ki din adamı. Din adamı ya da Brahmanlar derler arkadaşlar buna. Yukarıdan aşağıya, aşağıdan da yukarıya herhangi bir sınıf değişikliği olmaz. İşte biz bu sisteme kast sistemi diyoruz. Bu sistemi kim getirmiş? Hint medeniyeti getirmiştir arkadaşlar. Hint medeniyetinin özellikleri de bu şekildeydi. Şimdi de Ege Yunan medeniyetlerine bakalım. Yunan medeniyetlerine baktığımızda polis adı verilen şehir devletleri kurmuşlardır. Şimdi arkadaşlar şurası Yunan olsun. Buralar dağlık ve engebeli bir yer olduğu için haliyle e, böyle küçük küçük şehirler kurmuşlardır. Şehir devletleri halinde yaşamışlardır ve bunların her birine polis adı verilmiştir. Ayrıca Yunan şehir devletleri demokrasinin ilk uygulamalarına sahne olmuştur. Bakın demokrasinin temelleri nerede atılmış? Tabii ki de Yunan medeniyetlerinde atılmış. O yüzden yıldızımızı atıyoruz. Burası çok önemli. Unutmayalım arkadaşlar. Ayrıca deniz ticaretine önem vermişlerdir. En önemli geçim kaynakları zaten ticarettir.
O yüzden ticareti de unutmayalım. Yunan medeniyetleri ayrıca tanrılarını eğlendirmek için olimpiyatlar düzenlemişlerdir. Arkadaşlar yılda dört defa olimpiyat yapmışlardır. Amaçları neymiş? Tanrılarını eğlendirmek için olimpiyat yapmışlardır. Yunanlılara göre her tanrının bir uzmanlık alanı vardı. Atıyorum güneş tanrısı, ay tanrısı, şu tanrısı, aşk tanrısı gibi bir sürü tanrıları vardı. Zeus da bunların en önemlisiydi. Onlara göre bu tanrılar Olimpos Dağı diye bir dağ var. O dağın etrafında toplanmışlar. Orada muhabbet ediyorlar işte. Biz buna ne isim veriyoruz? Tabii ki de Yunan mitolojisi adını veriyoruz arkadaşlar. Bunu da unutmayalım. Ayrıca bu dönemde baskı olmadığı için, demokratik bir ortam olduğu için, özgür düşünce olduğu için Thales gibi, Sokrates gibi, Platon, Hipokrat gibi, Herodot gibi çok önemli bilim insanları burada yetişmiştir arkadaşlar. Mesela tarihin babası olarak adlandırılan Herodot, tıbbın babası olarak adlandırılan mesela Hipokrat, Platon'muş, Sokrates'miş, Thales'miş çok önemli bilim insanlarıdır. Hepsi bu medeniyetin içerisinden çıkmıştır. Buraya da özellikle yıldız atmış olurum. Neden buradan çıkmış? E çünkü demokrasi var. E çünkü özgür düşünce ortamı var. O yüzden bu insanlar tesadüfen buradan çıkmamış. Ayrıca Yunan medeniyeti Latin alfabesinin gelişmesine de katkı sağlamaları yönünden de önemlidir. Ege ve Yunan medeniyetleri de bu şekildeydi. Şimdi de Doğu Akdeniz medeniyetlerine bakalım. Doğu Akdeniz deyince aklımıza Fenikeliler ve İbraniler gelsin. Arkadaşlar hemen böyle üst üste yaşıyorlar. Birbirlerine çok yakın iki medeniyetten bahsediyoruz. Öncelikle Fenikelilere bakalım. Fenikeliler deyince aklımıza deniz ticareti gelsinler. Çünkü Fenikelilerin genel yapısına baktığımızda burası dağlık bir yerdi ve denize kıyısı olduğu için de deniz ticareti yaparak yaşamlarını e, sürdürmüşlerdir. Deniz ticareti yapıyorlar ve bu ticaretin sonunda da kolonicik hareketleri başlıyor. Şimdi atıyorum bu adamlar gidiyorlar şuraya, gittikleri yerde koloni kuruyorlar. Koloniciyi başlatan medeniyetlerden birisidir. Günümüzde kullandığımız camların e, temelini Fenikeliler atmıştır. Ayrıca Fenike alfabesini de e, Fenikeliler geliştirmiştir. Mesela Fenikeliler Mısır'a ticaret yapmak amacıyla gidiyorlar. E, Mısır'da ne vardı? Resim yazısı vardı. Yani hieroglif vardı. E gidiyor onlardan resim yazısını, hieroglifi öğreniyor ve üzerine de kataraktan geliştirerekten Fenike alfabesini geliştirmiş oluyorlar. Dünyadaki ilk harf sistemi olarak karşımıza çıkıyor. O yüzden e, buraya da yıldızımızı atmış olalım. İbranilere baktığımızda ise Yahudi inancına sahiptir. Yani Musevilik var bu adamlarda. İlk defa tek tanrılı bir dine inanmışlardır. Bakın bu yönüyle önemli, yıldızımızı atıyoruz. Bakın bu döneme kadar hep çok tanrılı dine inanmışlar.
Ama burada artık tek tanrılı semavi bir dine inandıkları için İbraniler önemlidir. Yaşadıkları coğrafyaya baktığımızda günümüzde Filistin coğrafyasının bulunduğu yerde İbraniler vardı arkadaşlar. Enteresan bir yanı daha söyleyelim. İbranilerin yöneticileri genellikle peygamberlerdi arkadaşlar. Hemen birkaç tane örnek verelim. Hazreti Musa'yı örnek verebiliriz. Hazreti Davut'u örnek verebiliriz. Ya da Hazreti Süleyman'ı da örnek olarak verebiliriz. O halde Doğu Akdeniz medeniyetlerimiz iki taneymiş. Fenike ve İbranilermiş ve genel özellikleri de bu şekildeydi. Arkadaşlar Mezopotamya kelime anlamı olarak iki nehir arası anlamına gelmektedir. Fırat ve Dicle nehirleri arasında kalan bölgeye ise Mezopotamya bölgesi adı verilir. Öncelikle yazalım. Mezopotamya verimli toprakları ve çok önemli su kaynaklarına sahip olduğu için tarih boyunca çok büyük önem taşımıştır. Hem verimli toprakları varmış hem de çok önemli su kaynaklarına sahipmiş. O yüzden Mezopotamya bölgesi çok önemliydi. Mezopotamya tüm bu artıları sayesinde birçok insana ev sahipliği yapmıştır ve birçok devlet burada kurulmuştur. Bu bölgeye gelen insanlar öncelikle hayvanları evcilleştirmiş, hayvancılık ile uğraşmaya başlamışlar, ardından toprağı işlemeyi öğrenerek tarım yapmaya başlamışlardır. Bölgede verimli topraklar ve önemli su kaynakları olduğu için de zaten hem tarıma hem de hayvancılık yapmaya müsait bir yerdi. Yani o dönemde Mezopotamya uygarlıklarında yaşayan insanların geçim kaynakları tarım ve hayvancılığa dayanıyordu. Bu bölgeye yerleşen insanlar öncelikle küçük küçük köyler yapmışlar ve bu köylerde yaşamaya başlamışlardır. Zamanla bu köyler büyüyerek büyük devletlere, büyük uygarlıklara ev sahibi yapan bir bölge haline gelmiştir. Peki Mezopotamya'da hangi uygarlıklar vardı? Hangi medeniyetler vardı? Şimdi onlara bakalım. Mezopotamya'da üç tane çok önemli uygarlık vardı. Bunlardan birincisi Babiller, ikincisi Asurlar, üçüncüsü ise Sümerlerdir. Bu devletleri aklımızda tutabilmemiz için ufak bir kodumuz var. O kodumuz da B A S. B harfi Babiller, A harfi Asurlar, S harfi de Sümerlerdir arkadaşlar. Peki Mezopotamya'da bu üç uygarlıktan başka uygarlık yok muydu? Vardı tabii ki, ancak müfredatımızda yalnızca bu üç uygarlık olduğu için bu üçünü işleyeceğiz. O halde ilk uygarlığımız olan Sümerler ile dersimize devam edelim. Evet arkadaşlar, Sümerler Mezopotamya'da kurulan ilk uygarlıktır. Sümerlilerin tarihe en büyük katkıları ise milattan önce üç bin iki yüzlü yıllarda yazıyı icat etmeleridir. Sümerler yumuşak kilden hazırlanmış tabletler üzerine çiviye benzer bir cisim ile şekil ve semboller çizmişlerdir. O yüzden Sümer yazısına çivi yazısı adı verilir.
Yumuşak kilden oluşan tabletleri varmış ve sert cisimler ile o tabletleri kazıyarak üzerlerine şekiller, semboller yapıyorlarmış. Bu yazıya çivi yazısı adı veriliyor. Ayrıca o dönemde Sümerler devasa büyüklükte tapınaklar yaparlardı. Bu tapınaklara ise zigurat adı verilirdi. Bu resimde gösterilen yer zigurattır. O halde Sümerlerin yapmış olduğu tapınaklara ne isim veriliyormuş? Zigurat. Ziguratlara genel olarak baktığımızda Mısırların yapmış olduğu piramitleri andırmakta. Ancak burası yalnızca tapınak olarak kullanılmazdı. Ziguratlar hem okul, hem gözlemevi, hem de tarım ürünlerinin saklandığı depo olarak kullanılırdı. Yani ziguratların birçok görevi varmış. En üst katında ise rasathane vardı. Rasathane yani gözlemevi. Sümerler yapmış oldukları ziguratlarda hem ibadetlerini yerine getiriyorlarmış, hem buralarda eğitim görüyorlarmış, hem tarımda ürettikleri ürünleri burada depo olarak saklıyorlarmış, hem de en üst katında rasathane yani gözlemevi kurarak ayı, güneşi ve yıldızları takip ediyorlardı. Ayrıca Sümerlerin bir diğer önemli icadı ise tekerleği icat etmeleriydi. Tekerleği icat etmeleriyle birlikte ulaşım alanında geliştiler. Ay takviminin icadı ile de astronomi alanında gelişme gösterecekler. Onu da yazalım. Önce yazıyı bulmuşlar. Yazıyı bulmalarıyla birlikte tarihi devirler başladı. Ardından tekerleği bulmuşlar. Ulaşım gelişmiş. Ay takvimini bulmuşlar. Böylelikle de astronomi alanında gelişme göstermişler. Mezopotamya'da okullara tablet evi adı veriliyordu. Ve buradaki dersler güneşin doğuşundan batışına kadar devam ediyordu. Çok ağır ve detaylı bir eğitim sistemleri vardı. Bu sayede de bilim alanında gelişme gösterecekler. Evet arkadaşlar, Sümerler bu şekildeydi. İkinci uygarlığımız ise Babiller. Babiller de Mezopotamya'da kurulmuştur ve merkezleri Babil şehridir. Babil günümüzde Irak sınırları içerisinde yer alıyor. Ayrıca kurmuş oldukları Babil şehrini dünyanın en muhteşem şehirlerinden birisi haline getirecekler. Teraslarında suların aktığı bahçeler yaptıracaklar. Tabiri caizse Babil'de küçük bir cennet oluşturacaklar. Cennet bahçeleri yapacaklar. Babil hükümdarının o dönemde yapmış olduğu Babil Asma Bahçesi dünyanın yedi harikasından biri olarak gösterilir. Kat kat bahçelerden oluşuyor arkadaşlar. Bu resimdeki Babil'in asma bahçesidir. Günümüze kadar gelemedi tabii ki. Ayrıca Babillerin en ünlü kralı ise Hammurabi'ydi. Hammurabi bu kadar meşhur yapan şey ise kendi adını taşıyan kanunlardı. Bakın bu kanunlar çok sertti.
Tüm bu kanunların asıl amacı ise devletin düzenini sağlamak, insanları mutlu bir şekilde yaşatmaktı. Bu kanunlar kısasa kısas, dişe diş, göze göz olarak hazırlanmıştır. Atıyorum birisi birinin gözünü çıkardıysa aynı şekilde ceza olarak onun da gözü çıkarılır. Diyelim ki bir evlat babaya el kaldırmışsa el kaldırdığı el kesilir. Tüm bu kurallara kısasa kısas Hammurabi kanunları adı verilmiştir. Babiller de bu şekildeydi. Son uygarlığımız ise Asurlar. Arkadaşlar Asurlar Mezopotamya'dan Mısır'a kadar uzanan büyük bir imparatorluk kurmuşlardır. Asurların toprakları çok fazla verimli olmadığı için daha çok ticaret ile uğraşmışlardır. O yüzden ticaret kervanları oluşturmuşlar. Başkentleri olan Ninova şehrini kısa süre içerisinde büyük bir şehir haline getirmişler. Ve su ihtiyaçlarını karşılamak için ise çok uzun su kanalları yaptılar. Yaptıkları bu su kanalları sayesinde su ihtiyaçlarını karşıladılar ve topraklarını sulayabildiler. Ayrıca Asurlar eğitime de önem verdiler ve dünyada eşi benzeri o dönemde görülmemiş dünyanın ilk kütüphanesini kurdular. O halde dünyanın ilk büyük kütüphanesini hangi uygarlık kurmuştu diye bir soru gelirse cevabımız Asurlar olacak. Ve arkadaşlar Asurların bir diğer önemli özelliği ise ticaret kervanları sayesinde yazıyı Anadolu'ya taşımışlardır. Bakın arkadaşlar Anadolu şurası olsun. Asurlar da şurada yaşıyor olsun. Bakın bu ticaret kervanları sayesinde Anadolu'ya gidiyorlar. Anadolu'dan da tekrardan dönüyorlar. E yazıyı Sümerler'den öğrenmişlerdi ve öğrendikleri bu yazıyı ticaret kervanları ile birlikte Anadolu'ya taşıyacaklar. Yani Anadolu'da tarihi çağların başlamasını Asurlar sağlamıştır. O yüzden Asurlar önemlidir. Bunu da unutmayalım. Evet arkadaşlar, şimdi de sizlere Anadolu'da kurulan uygarlıkları anlatmak istiyorum. Anadolu'da kurulan uygarlıklarımız beş tane. Bunlar Hititler, Urartular, Lidyalılar, Frigler ve İyonlardı. Arkadaşlar bu uygarlıkları aklımızda tutabilmemiz için ufak bir kodumuz var. O kodumu yazıyorum. Hulfi. H harfi Hititler, U'su Urartular, L'si Lidyalılar, F'si Frigler, İ'si de İyonlardır. Bu uygarlıkları aklımızda tutabilmemiz amacıyla farklı kodlar da var ancak ben bugüne kadar hep Hulfi'yi kullandım. Kullanmaya da devam edeceğim. O halde ilk uygarlığımız Hititlere bir bakalım. Arkadaşlar Hititler Anadolu medeniyetleri içerisinde en büyük ve aynı zamanda en geniş sınırlara ulaşmış devletti. Hititlerin başkenti Çorum yakınlarında bulunan Hattuşa şehriydi. Anadolu'da kurulan ilk uygarlık olma özelliğine sahip Hititler, geniş topraklara sahip güçlü bir medeniyetti. Hititler o dönemde Mısır ile çok uzun sürecek savaşlar içerisine girecek ve bu savaşlar on altı yıl boyunca devam edecek. Bu savaşın bitmesiyle birlikte Mısır ile Hititler arasında Kadeş Antlaşması imzalanacak.
Arkadaşlar Kadeş Anlaşması çok önemli. Çünkü tarihte yapılan ilk yazılı anlaşmadır. Mısır ile Hititler arasında Kadeş Anlaşması yapılmış, ilk yazılı anlaşma olma özelliğine sahipmiş. Ayrıca Hititler tanrılarına hesap vermek amacıyla her yıl önemli gördükleri olayları anal adı verilen kil tabletlere yazarlardı. Bakın arkadaşlar, tanrılarına hesap vermek amacıyla anal denilen kil tabletlere yazılar yazıyorlarmış. E, tanrılarına hesap vereceklerine göre doğru yazmaları gerekiyordu. Bu durumda ileride tarih yazıcılığını başlatacak. Hititler bulundukları bölgelere büyük saraylar yapmışlar, tapınaklar inşa ettiler ve bulundukları şehirleri surlarla çevirerek korumaya çalışmışlardır. Ayrıca Hititlerde devlet işlerinin görüşülüp karara bağlandığı meclise ise Pankuş adı verilirdi. Meclis olduğunu unutmayalım. Ve bu meclise kralın yanı sıra aynı zamanda kralın eşi olan kraliçe yani Tavana denilen kişi de katılabiliyordu. Hititler çok tanrılı dine inanıyorlardı. Arkadaşlar Hititler ve özellikleri bu şekildeydi. Anadolu'da kurulan ikinci uygarlığımız ise Urartular. Arkadaşlar Urartular Van Gölü ve çevresinde kurulmuşlardır ve başkentleri Van yakınlarında bulunan Tuşba şehridir. Urartular başkentlerine büyük kaleler, su kanalları ve barajlar inşa ederek bulundukları bölgeleri bayındır hale getirmişlerdir. Ayrıca madencilikte oldukça ilerleyen Urartular çanak çömlek yaparlardı ve ayrıca mobilya da üretirlerdi. Bakın arkadaşlar, Urartuların en önemli özelliği demire şekil vermeleriymiş. Demircilik ile uğraşmışlar, madencilikle uğraşmışlar ve yeni yeni ürünler ortaya koymuşlardır. Ayrıca tarımı geliştirmek amacıyla da sulama kanalları yapmışlardır ve bu sulama kanallarına ise Şamran adı veriliyordu. Ve son olarak da ölülerini oda şeklinde bulunan mezarlara gömerlerdi. Bu mezarların olması onlarda ahiret inancının olduğunun kanıtıdır. Urartular da bu şekildeydi arkadaşlar. Anadolu'da kurulan üçüncü uygarlığımız ise Frigler. Frigler Gordions tarafından Ankara dolaylarında kurulmuştur. Günümüzde Ankara çevresinde bulunan Polatlı'da kurulmuştur arkadaşlar. Ayrıca en ünlü kralları ise Midas'tır. Midas'a eşek kulaklı Midas deniliyordu. Oradan hatırlayabilirsiniz. Ayrıca Frigler geçimlerini tarım ve hayvancılık ile sağlarlardı. En önemli geçim kaynakları tarım olduğu için tarımı korumak amacıyla sert kanunlar çıkarmışlardı. Dolayısıyla tarıma zarar veren insanlara büyük cezalar veriliyordu. Bu cezalar ölüm cezası dahil olabiliyordu. Ayrıca Frigler de madencilik ile uğraşmışlar ve fibula adı verilen Çengelli iğneler yapmışlar. Ayrıca bunlar da mobilyacılıkla da uğraşmışlardır. Frigler o dönemde dokumacılık ile uğraşacaklar ve tapates adı verilen kilimler yapacaklar. Bunu da son olarak eklemiş olalım. Frigler de bu şekildeydi. Dördüncü uygarlığımız ise Lidyalılar. Lidyalılar Ege bölgesinin verimli topraklarına yerleşmişlerdir. Merkezleri ise Manisa çevresinde bulunan Sart şehriydi. Lidyalıların en önemli özelliği parayı icat ederek takas usulüne son vermeleriydi. Parayı icat edecekler ve böylece artık takas usulü yani değiş tokuş usulüne son verecekler. Eskiden insanlar alışveriş yaptıklarında para olmadığı için ellerinde bulunan ürünleri takas ederek yani değiştirerek alışveriş yaparlardı. Lidyalılar parayı bulmalarının ardından kısa süre içerisinde zenginleşmeye başlayacaklar ve bu parayı değerlendirerek ticaret yolları yapacaklar. Bu ticaret yollarından en önemlisi Kral yoluydu. Kral yolu Ege bölgesinden başlar, Mezopotamya'ya kadar uzanır ve bu ticaret yolu aracılığıyla Batı ile Doğu arasında kültürel etkileşim yaşanmıştır. Tüm bu faaliyetleri sonucunda gelirlerinin büyük bir kısmını ticaretten sağlayacaklar. Bakın diğer uygarlıklar tarım ve hayvancılık ile geçimlerini sağlıyorken Lidyalılar daha çok ticaret yaparak geçimlerini sağlayacaklar. Ancak Lidyalıların parayı bulması onları bozacak. Bir nevi onların sonunu getirecek. Bakın arkadaşlar, ordularında paralı askerler bulunduracaklar ve bu paralı askerler Lidyalıların bir süre sonra yıkılmasına sebep olacak. Hepsi benim diye açgözlülük yapıyorlar ve paralı askerler bulunduracaklar ve bir süre sonra da yıkılacaklar. Lidyalılar da bu şekildeydi. Evet arkadaşlar, son uygarlığımız ise İyonlar. İyonlar Ege Denizi kıyılarına gelip yerleşecekler ve burada çok sayıda kent kuracaklar. İyonların kurdukları şehirlerin özelliği ise site şehri olmasıdır. Site şehri. Yani şehir devletleri halinde yaşayacaklar. Efes gibi, Milet gibi, Foça gibi küçük şehir devletleri kuracaklar ve bu şekilde devletlerini yönetecekler. İyonların denize kıyısı olduğu için deniz ticaretine önem verecekler ve geçimlerinin büyük bir kısmını deniz ticaretinden sağlayacaklar. Avrupa'nın önemli şehirlerine ürün götürecekler gemiler aracılığıyla, aynı şekilde Avrupa'dan da gemiler aracılığıyla ürün satın alacaklar. İyonları diğer uygarlıklardan ayıran en önemli özellik ise bilme ve özgür düşünceye önem vermeleridir. İyonlarda özgür düşünce ortamı vardı, demokrasi vardı, insanlara baskı uygulanmıyordu. O yüzden birçok bilim adamı İyonlarda ortaya çıkacak. Kim bunlar? Mesela Thales, Hipokrat, Herodot gibi bilim insanları buradan yetişecek. Eğer özgür düşünce ortamı olmasaydı, deneye, gözleme, araştırmaya izin verilmeseydi bu bilim adamlarının, filozofların hiçbiri burada ortaya çıkamazdı. İyonlar da bu şekildeydi arkadaşlar.